Herkese merhabalar. Bu dersimizde çemberde uzunluk konusuna başlıyoruz. İlk başlığımız çemberde yarıçap uzunlukları eşittir. Yani yarıçapı kullanmaya çalışacağız. Ekstra bir nota gerek yok. İlk sorumuzla başlayabiliriz. O noktası çemberin merkeziymiş. Verilen çemberin merkezi ABCD eşkenar üçgen. Yani bildiğimiz şey şu üç kenarında birbirine eşit oldu. Peki kenarlar birbirine eşitse ve tamamı 360 derece ise her bir kenarın sırtında kalan yay 120 derecedir. Bunu biliyoruz artık. Eşit kirişlerin sırtındaki yayların eşit olduğunu biliyoruz çünkü. Şimdi burası merkezle çemberi birleştirdiğine göre burası yarıçap. Aynı mantıkla ben de şurayı birleştirirsem bunun da bir yarıçap olduğunu görüyorum. Çünkü merkezle yine çemberin yayını birleştirdim. Dolayısıyla 120 dereceyi gördüğü için şu açıda merkez açıdan, çünkü o merkezdi, burası 120 derece oldu. İkizkenar üçgen, o zaman buralar 30 dereceye 30 derece oldu. Şimdi dikkatlice bakalım, çevre eşkenar üçgenin çevresini vermiş 36 kök 3. Eğer 3'e bölersek bir kenarın 12 kök 3 olduğunu da biliriz. Ki 120 30 30 üçgende AA A kök 3'ten buralar 12 12 olacaktır. Eşkenar üçgen, burası 30 derece, o zaman buraya kaç kaldı? 30 derece, tamamı 60 derece olacak ya. 30 derece, o zaman burası da 60 derece. 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 4 kök 3 kadar olur. Çünkü 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıydı. Eğer 30 derecenin karşısı 4 kök 3 ise hipotenüs onun 2 katı, yani 8 kök 3. Zaten benden istenen de o uzunluktu. Doğru cevaba 8 kök 3 diyorum. Şimdi ikinci soruya geçelim bakalım. 65 derece ve 70 derece verilmiş. Onun dışında çap olduğunu biliyorum. Nerenin çapı olduğunu biliyorum. Dikkat edelim. Şu AB uzunluğu çapmış. Burada bir yerde, herhangi bir yerde bir merkez var. İşte bu merkezi seçmek önemli bir hareket. Dikkat edelim. Şuranın yarıçap olduğunu biliyorum. Aynı şekilde şuranın da yarıçap olduğunu biliyorum. Bunlar RR, aynı zamanda bunlar da RR. Yarıçap, yarıçap. Bu 70 ise ikizkenar üçgenden bu da 70 derece. Aynı mantıkla bu da 65 derece olacak. İkizkenar üçgen çünkü. 130, o zaman buraya 50 derece kaldı. 70, 70, 140, buraya 40 derece kaldı. Hani burası 180 derece. O halde burası 90 derece oldu. 180 olması için çünkü 50 40 daha 90 yaptı. İkizkenar dik üçgen var. 7 kök 2 ise hipotenüs, yarıçapımız 7 7 olacak. AB uzunluğu yani çapı soruyor. O zaman burası da 7, burası da 7. Tamamı 14 olacaktır. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Yine çeyrek çemberden bahsetmiş. Tamam. Yani şuranın 90 derece olduğunu biliyorum. Niye? Çünkü çeyrek çember demiş. Burası 24, burası 15. Şu küçük parçaya A desem dikkatlice bakalım. Şimdi şurasının yarıçap olduğunu ben biliyorum. Nerenin? Şurayı birleştirsem bu bir yarıçap. Aynı mantıkla şurayı birleştirsem bu da yarıçap.
Şimdi içini sarıya boyadığım şu üçgene bir bakın bakalım. Ne görüyorsunuz? Burada bir A var. Burada 24 var. Yani şöyle bir şekil var. A şurası 24. Çünkü buranın 24 olduğunu vermişti. Burayı ben çizdim sonradan. Burası R ve burası 90 derece. Şu üçgene bir bakalım. Şu an maviye boyayacağım üçgene dikkat edin. Burada da benzer bir şey var. Çünkü asıl olay şu. Dikkat edelim. Şurası yarıçap, şurası yarıçap. Bu 24 burada. Tamam. Şu üçgene bir bakın. Yine aynısını buraya çizersem eğer. Şurası 15, burası 13 artı A, şurası R. Tabi burada tahmin edebiliriz. Mesela 7, 24, 25, buraya 25 versek 15, 20, 25, 7 oluyor. A 7'ymiş. Direkt anlayabilirdik ama göremeyenler için R kare R kareye eşit. R kare burada kime eşit? 24'ün karesi artı A kare. Burada bir Pisagor yaptım. Burada da Pisagor yapıyorum. O da 15'in karesi artı A artı 13'ün karesi. Sen buraya gel, 24'ün karesi eksi 15'in karesi. Sen de oraya git, A artı 10. İki kare farkı uygulayacağım çünkü fark etmişsinizdir. Bir kere bunları toplarsam kaç yapıyor? 39. Bir kere çıkarırsam 5, galiba 9 oluyor. Şöyle. Bunları bir kere çıkarırsam yerde duranları kastediyorum. 13, bir kere toplarsam 2 artı 13. Şimdi bu buna bölündü 3, 3 kere 9 27. 27 kime eşit? 2 artı 13'e. 13 buraya gel. 14 2'ye böl. A buradan 7 çıktı. Zaten demin yerleştirerek tahminle de buranın 7 olduğunu görmüştük. Neyi soruyorsun? BE. Şimdi burası 7 ise eğer 7, 24, 25 zaten. Yarıçap 25. Şurası 25, 7, 24, 25. O zaman burası da 25 olmayacak mı? Yarıçap çünkü, değil mi? Buralar 20 yaptığına göre geriye kalan BE uzunluğu, yani bana sorulan uzunluk 5 birim kadar olacaktır. Şimdi sağ üste geldim. Dördüncü sorudayız. Yine bir O merkezli DE yaylı çemberden bahsetmiş. Ekranı da silelim şöyle. Bakalım ne diyor? Tamam. Kareymiş. Kim kare? Şuranın kare olduğunu biliyoruz. Şurası çemberin merkezi, yani bunlar yarıçap, değil mi? 3 ve 4 verilmiş. Tabi burası 5 olacak. Şimdi tabi burası kare ise, burası A kadarsa bu da A kadar. Basit bir benzerlikle ne yapabilirim? 4 bölü 4 artı A kime eşit? Dikkat edelim. 3 bölü A'ya eşit. Hemen içler dışlar yapalım. 12 artı 3A eşit 4A'dan A aslında 12'ymiş yani. Karenin bir kenarı 12 kadarmış. Şimdi şuna odaklanalım. 12, 16, 20. Yani aslında ben buradan yarıçapı bulabiliyorum, değil mi? Şu Pisagor'da şurası 90 ya. 12, 3'ün 4 katı, 16 4'ün 4 katı, 5'in 4 katı, burası 20. Şimdi burası merkez olduğuna göre burası yarıçap 20, değil mi? Tamamına bulduk çünkü 20 diye büyük dik üçgenden. O zaman burası da 20 olmalı. 4, 16, buraya 4 birim kalacak. Bana zaten orayı soruyordu. Beşinci sorumuza geçelim. Bakalım orada ne soruyor.
Evet, şöyle önce bir sorumuzu anlayalım, ondan sonra aşağı doğru ineriz. Dış çemberi 1'den 24'e kadar numaralandırılmış. Şimdi burada kaç parça var diye sorsam hemen 24 der misiniz mesela? Şimdi şöyle düşünelim. 1 ile 2 arasında bir parça var. Şuradaki sayıya odaklanın. Şurayı baz alıyorum. 2'ye gidinceye kadar bir parça, 3'e gidinceye kadar iki parça, 4'e gidinceye kadar 3 parça, bir düşüğü kadar. Demek ki 24'e gidinceye kadar 23 parça. Bir parça da burada 24 parçaymış. Bu 24 parça 360 olduğuna göre 12'ye böl 2, 12'ye böl 30, bir parça 15 dereceymiş. Yani aradaki her açı aslında 15 derece. Rastgele yazıyorum. Peki 24 parça olduğunu anladım çünkü. Tamam. Sonra ne diyorsun? Diyor ki 3 ile 7'den geçen ipin uzunluğu çemberin yarıçapına eşit. Şimdi tabii ip derken şimdi şöyle bakalım. 3 ile 7 şurada. Şu ikisini birleştiren doğru parçasından bahsediyor. Öyle anlatmış zaten. 3 ile 7'den geçen ipin uzunluğu çemberin yarıçapına eşit. Şimdi bakın burası 15, burası 15, burası 15, burası 15. Eğer bir merkez seçersem kaç dereceye bakıyorum? 15, 30, 45, 60. Yani aslında şurası 60 derece değil mi? Merkez açı ya. Güzel. Burası R, R. Eşkenar üçgen çıktı. Demek ki bu da R. Gerçekten çemberin yarıçapına eşit. Bir numaralı öncüldeki anlatılanlar doğru. 2'ye bakalım. 10 ile 16. 10 nerede? 16 nerede? Hemen inceleyelim. 10 şurada. 16 şurada. Şunu birleştirirsek, yine şunu çizersek R, yine şunu çizersek R. Bir parça 2, 3, 4, 5, 6. Her biri 15'te 90 dereceymiş burası. O zaman burası R, R ise hani burada R ya. Burası R kök 2 oldu. Demek ki bu 10 ve 16'yı birleştiren doğru parçası yarıçapın kök 2 katı. Tam da öyle söylüyor. O da doğru. 11 ve 24'ten geçen ipin uzunluğu şuraya dikkat, çemberin çapına eşit. Bakalım 11 nerede, 24 nerede? Şöyle 11 burada, 24 burada. Acaba arada kalan 180 derece mi? 180 ise ancak çapa eşit olur, değil mi? Mantık olarak 11'den hani 24'e gideceğim. Şu çizgiyi soruyor bana. Eğer çapı üstünde barındırıyor mu? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane parça var arada. Dikkat ettiniz mi? Yani 11 tane 15 çarparsak 15, 15, 165, bir tane eksik aslında. Bir tane daha gelse bir 15 daha 182'ye böler çap olurdu. Yani aslında 12 ile 24'ü birleştirse çap olurdu. 11 ile 24'ü değil. 3. öncülümüz bu yüzden doğru değil. Çap demiş çünkü. O zaman doğru cevabımız 1 ve 2 olacaktır.
Altıncı sorumuzdayız. Ne diyor? O noktası çeyrek çemberin merkezi. Burası 90 dereceymiş. Çeyrek bir çemberimiz var. Burası 11 kadarsa bakın dikdörtgen diyor. Çünkü şu an sarıyla göstereceğim şekil dörtgen bir dikdörtgenmiş. O zaman burası 11 kadarsa burası da 11 kadar. Yani OC arası 11. Peki ben buraya A desem A artı 6, bu da A artı 6. Bakın dikkat edin şimdi hareketime. Şurayı çiziyorum yarıçap, değil mi? R, şuradaki Pisagor'a bakın. R kare kime eşit? R kare 7'nin karesi artı A6 artı 6'nın karesi. Aynı mantıkla şurayı da çizersem bu da yarıçap. Çünkü yine çemberle buluşuyorum. Merkezden gittim. Şurada Pisagor yaparsam yine R kare, yani eşitlik devam ediyor. 11'in karesi artı A kare. Şimdi bunu buraya, bunu buraya atalım. Sadece şu eşitliği kullanacağım. Ne olacak? Gel buraya. 7'nin karesi oraya gitsin. Yani 11'in karesi eksi 7'nin karesi. Sen de buraya gel. A artı 6'nın karesi eksi A kare. Yerde duranları bir kere toplarsam 2 artı 6, bir kere çıkarırsam 6. 2 kare farkı yapıyorum. Topla 18 çıkar 4. Şu gitti 3. 3 kere 4 12 eşit 2 artı 6. Gel buraya 6 eşit 2A'dan A'mız 3'müş. Demek ki şurası 3 kadarmış. O zaman burası 9 kadar olur. Doğru mu? Dikdörtgen alanını soruyor. 11 çarpı 9. Bir kenar 9, bir kenar 11. Değil mi? Dikdörtgen alanı. Doğru cevabımız 99 olacaktır. Şimdi geçelim bir diğer sorumuza. 7. sorumuzdayız. Ne diyor? Ekranı şöyle bir siliyorum. Net mi? Birazcık daha sola alabilirmişim aslında. Tamam. Bakalım şimdi. Burada eğer ki şuna alfa desen diyor kim o? D, C, B. Yani şuraya alfa desen O, E, C şurası 2 alfaymış. Bakın dikkat edin, burası yarıçap. Hemen şuradaki yarıçapı da artık çizmemiz gerektiğini anlıyoruz. İkizkenar üçgen, bu 2 alfa ise bu da 2 alfa. Şu an içini maviye boyadığım üçgende iki iç açının toplamı dış açı. O zaman burası da alfa. Dikkat ettik mi? O zaman burası ise bu da R oldu. Çünkü ikizkenar üçgen çıktı alfa alfadan. Burası yarıçap R, bu da R, bu da R. Bunlar zaten tescilli R değil mi? Yarıçaplar. AB ne? 2R. Bölü C'de az önce onu da R bulduk şurayı. Oranla diyor, doğru cevabımız 2 oldu. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. İçeride bir kare var. O noktası çemberin merkeziymiş. Tamam. Burası yani sarıyla göstereceğim yer şu an bir kareymiş. O da tamam. 2'ye 20 vermiş. 20 kim? Çap. Bakın 20. O zaman yarı çap kaç? 10. Yani mesela şurası şuradan şuraya kadar 10'muş. Peki şuradan şuraya kadar kısımda 10 değil mi? Bak bu da yarıçap. Peki karede bu köşegen değil mi? Sarı şekle dikkat edin. Burası bakın merkezde yayı birleştiriyorum. Yarıçap. Şimdi burası da 10. Burası da 10 ya, hani tamamı 10. Demek ki bu da 10. O zaman diğer köşegen de 10. Buraya direkt 10 yazabilirim. Çünkü karede köşegenler birbirine eşit. Hatta birbirini dik keserler değil mi?
Peki burası kare olduğuna göre burası 5 kök 2'ye 5 kök 2 değil mi? Hani burası 45 derece ya. Hatta eğer burası 12 ise burası 6 kök 2 6 kök 2 değil mi? Çünkü 45'in olduğunu biliyorum. Bu da 45 olur. O zaman buraya da kök 2 kaldı. 6 kök 2. Bakın 6 kök 2 6 kök 2 kök 2 katı 12 5 kök 2 5 kök 2. Zaten benzerlikten bile bulabilirdiniz hani bir şekilde. NC uzunluğunu soruyor. Nerede o NC? Zaten bulmuşuz. Doğru cevap 6 kök 2. Rahat bir soruymuş. Sadece şu köşegenin şu köşegene onun da yarıçapa eşit olduğunu bilip 10 yazmamız gerekiyormuş. Doğru cevap 6 kök 2 oldu. Şimdi geldik bir diğer soruya. Sağ üstteyiz. 9 numaralı sorudayız. Bakalım ne soruyor. 4'e 6'yı vermiş de tamam. AB üzerinde bir noktaymış. Çeyrek çember diyor. Değil mi? E merkezli çeyrek çember. Bir dakika. Demek ki burası 90 dereceymiş. E merkezli çeyrek çember. Yani bu küçüğün yarıçapıysa eğer aynı mantıkla bu da küçüğün yarıçapıdır, bu da küçüğün yarıçapıdır. Yani şu küçük çemberi kastediyorum. Bir de çapı gören açı 90 derece ya, bakın bu sonuçta hani burası çap, AB çap çünkü. O zaman eğer burayı devam ettirirsek mecburen nereye gidecek o doğru parçası? Köşeye gidecek. Çünkü çapı gören açı 90 derece. Hazır 90 verilmişken bunu devam ettirmem gerekiyor. Güzel. Hatta ve hatta bu 90 sa şu yay da 90'dır merkez açıdan. Eğer ben bu çemberi devam ettirseydim geriye kalan açı 270 olurdu. Bu da çevre açı olduğu için 135 derece olacak. Bakın şurası 90 ya, sadece E merkezli küçük çembere odaklanın. Ayaklarına bir bakın. Bu 90 ise burası 90. Bakın şurası 90. O zaman geriye kalır 270. Bakın geriye şurada 270 kalır. Ki bu da oraya bakıyor. Görüyor musunuz? 270'e bakıyor. Yarısı 135 oldu. Yani şunu demek istiyorum. Aslında şuradaki dış açı 45 derece. O zaman şuradan bir dikme vursam şurası A ise bu da A olur. O zaman burası 6 eksi A olmaz mı? Mantıklı. Benzerlik yapacağım ama burada dikme yok. İkizkenar üçgende hazır varsa elimde şuradan da bir dikme vurasım gelir değil mi? Hani şöyle bir dikme vururum. Dikme zaten ikizkenar üçgende burayı ikiye böler. Aha! Dikten dik geldim. Şu üçgene dikkat edin. Büyük üçgene. H kare 2 kere 8 oldu. Niye? Çünkü ben buranın 8 olduğunu biliyorum zaten. Hani buraya 6 eksi A yazdım ama A da burada vardı. Burası 6. Burası 2, 8. 8 kere 2 değil mi? 2 kere 8 16. Burası 4 oldu. Güzel. Şimdi benzerlik, o planladığım benzerliğe geçiyorum. Çünkü bunlar paralel. A bölü 4 eşit 6 eksi A bölü şuraya kadarki kısım, o da 8 zaten. 6 2 daha 8. 2 katı, bu da 2 katı, demek ki burası 2A'ya eşit şurası. At oraya 6 eşit 3A. A buradan 2'ymiş demek ki. Burası 2, burası 2. Zaten DC'yi soruyor. Dikkat edin. 2'ye 2 doğru cevabımız 2 kök 2 olacaktır. DC dediğimiz uzunluk 2 kök 2 birimdir.
Peki gelelim bu videomuzun son sorusuna. Bakalım orada ne deniyor? Taha deseni özdeş şekillerden oluşan bir tel örgüye yarıçapı 4 birim olan bir küre şeklindeki tenis topunu fırlattığında top tel örgünün içinden tel örgüye değmeden geçmiştir. Rahat rahat geçebiliyormuş. Bu tel örgünün görünümü, bakın burada gözüken, dikkat edin, şu kare küçük diye mercek tutup şu mercekle gösterilmiş. Yani şu etraftaki çemberin, dairenin şu an bizimle bir alakası yok. Bizim ilgilendiğimiz kısım şu kısım. Acaba benim yarıçapı 4 olan bir kürem şöyle iki boyutlu bakıyorum. Şuranın içine takılmadan geçecek mi? O yüzden içinden takılmadan geçecek, yani teğet olarak geçecek en büyük şekli çiziyorum. En büyüğü bu. Şu şeklin içinden, bakın şu şeklin içinden o büyüterek gösterdiği için böyle yapıyor. Geçecek en büyük şekil bu. Peki bu ne? Bu bir kare değil mi? Peki bu karenin şu iki tane teğetini birleştirirsem o da 10 kadar değil mi? Evet, yarıçap kaç oldu? 5. Peki yarıçapı 5 olan bir küre dahi eğer ki bu topun bu karenin içinden geçebiliyorsa yarıçapı 4 olan hayli hayli geçmez mi? Bakın yarıçapı 5 olan dahi geçebiliyor. Sonuçta bu şekli yarıçapı 4 olan bir tane küre yollarsanız kenarlarla arasında boşluk kalacak şekilde içeriden ne yapacak? Geçebilecek. Çünkü yarıçapı 5 olan teğetmiş. Ben niye teğete baktım? Geçebilecek en büyük topa baktım. Çünkü teğet durumda rahatlıkla, rahatlıkla demeyeyim de hani içeriye geçecek. Sonuçta teğet noktası sadece bir nokta. İçeriden geçecek son şekil, uzunluk onun yarıçapı olacak. Teğet olanı. Yarıçapı 5 olan bile geçtiğine göre 4 olan hayli hayli geçecek. Yine aynı mantıkla bu sefer eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgenin içinden geçebilecek maksimum yarıçaplı küreyi çiziyorum şimdi de. Yine kenarlara, üç kenara teğet olacak. Şöyle çizdim. Geliyorum, diyorum ki şuradan bir dikme vursam şuralar 30'a 30. Şuradan bir merkez alıyorum. Gidiyorum oraya, o da 90 değil mi? Sonuçta 30 dikme vurdum. Burası 6, burası 6. 30'un karşısı 6 ise ne olur mesela buradan 90'ın karşısı 12 olur. Doğru mu? Doğru. Peki hani şu yarıçapa ulaşmanın kolay bir yolu var mı? Var. Ben buna mesela R desem 30'un karşısı R ise şurası 2R. Aynı mantıkla bu da R değil mi merkez? 3R yükseklik kadarmış. Zaten 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı şurası 6 kök 3 değil mi? Aslında 3R eşit 6 kök 3 çıktı değil mi? Çünkü 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3. Yani R'miz kaçmış? 2 kök 3'müş. Geçebilecek En büyük boyutlu kürenin yarıçapı 2 kök 3. Onu da içeri atalım. 2 içeri 4 diye girsin. O zaman kök 12. Yaklaşık nedir kök 12? Yarıçap kaç olur? Geçebilecek en büyüğünün yarıçapını buldum. Yani 3 küsur bir şey kök 12. 3 küsur 2 atıyorum. Yarıçap bunu geçti mi buradan geçemezsin diyor. En büyüğü bu. Teğet çünkü. Ama benim sorudaki yarıçapım kaçtı? 4'tü. Yarıçap 4 ise takılacak buraya, yani tabiri caizse küre buraya çarpacak. Giremiyor ki. Girebilen maksimum uzunluk bu. Demek ki ikinci öncülde öyle bir küreyi buraya değmeden bu tellerin içinden atmam mümkün değil. Şimdi gelelim bir eşkenar üçgende yarıçapı 4 olan bir küreyi geçirebilecek miyiz? Aynı mantıkla açı da verilmiş bu arada. Eşkenar üçgeni şöyle temsili çizeyim. Şimdi burası yine geçebilecek en büyük küre olsun. Ne bu açı? 60 dereceymiş. Burası 120 dereceymiş. Şöyle çizsem hani 60 dereceyi burası 30'u 30 olur. Yine bir merkez seçiyorum. Şuradan bir dikme vuruyorum. 30'un karşısı R ise burası R kök 3 olur. Aynı mantıkla şuradan da çizersem burası eğer 60 derece ise burası 120 derece ya, buraya 60 derece, buraya 60 derece kalır. Doğru mu? Şimdi dikkat edin. Burada yapacağım şey ne? Hatta şöyle de düşünebilirim. Mesela burası 30 dereceydi, burası 30 dereceydi, burası R'ydi, burası 2R'ydi. R ise 60'ın karşısı R kök 3 oldu. 60'ın karşısı R ise 30'un karşısı ne olur? R bölü kök 3 olur. O zaman işi kolaylaştırmak için buna 2R diyeyim. Daha da rahat ederim. Yani şuraya eğer 2R desem 60'ın karşısı yok, hatta 3R diyeyim. 60'ın karşısı 3R ise 30'un karşısı kök 3R değil mi? 30'un karşısı 3R ise 60'ın karşısı 3R kök 3. Toplarsam kök 3 parantezinde 4R kök 3 olur. Yani aslında bir kenarımız 8 4R kök 3'müş. Sildim bunu, 2 oldu. Demek ki R neymiş? 2 bölü kök 3'müş. Yani R 2 kök 3 bölü 3 kadarmış. Hatta bunu içeri atarsak R ne olur? Buradan 4 kere 3 kök 12 bölü 3 olur. O kadar küçük bir sayı çıktı ki. Burası 3 küsur bir şey. Bölü 3 aslında 1 küsur bir şey. Yani R dediğimiz şey 1 küsur bir şey. Peki ama bana ne lazımdı? 3R lazımdı. Buraya 3 demiştim. Çarpayım iki tarafı da 3 ile. Yine çarptığımızda 3 küsur bir şey çıkıyor. Hatta hiçbir şey yapmayalım. Niye o kadar uğraşıyoruz ki? Şu 3'ü buraya çarpı atalım. Bana o lazımmış. 3R dediğim şey yine kök 12 çıktı. Bana 3R lazım ya hani. Benim yarıçapım bu. Bakın yine kök 12. Deminki sorunun aynısı çıktı. Maksimum 3.2 büyüklüğünde bir yarıçap buranın içinden rahat rahat geçebiliyormuş. Demek ki burada da mesele aslında aynıymış. Geçemiyormuş yani. Dolayısıyla 3. öncülde cevap olamaz. Hatta 3. öncülü belki uzatmış da olabilirim. Hani şöyle bir daha incelemek istiyorum. Çünkü o kadarına gerek var mıydı? Şöyle bir eşkenar dörtgen çiziyorum.
Çizemiyorum. İkidir çizemiyorum hatta. Neyse şöyle çizdik. Şöyle geldik. Ne yapacağım ben buraya? Şöyle teğet, kenarlara teğet olacak şekilde maksimum o kürenin yarıçapı için. Şimdi ben şuradan bir tane çiziyorum ya. Şurası merkez. Şurası da teğet noktası. Tamam kardeşim. Hani 60'ı baz aldım. 30'a 30. Ne buranın tamamı? 8 kadar. Ha, burası da merkez. Şurayı çizersem 90 olur. Köşegenler diktir eşkenar dörtgende. Hatta bu da açıortay. Bu 120 idi. Bakın 60'a 60. Direkt aslında 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı burası 4 değil mi? Şurası 4. O zaman 60'ın karşısı burası 4 kök 3 oldu. Ha. Bana ne lazım? Şu yarıçap lazım. Nasıl bulurum? Şu x'in çarpımı bu x'in çarpımı alandan eşit. Yani 16 kök 3 eşit. 8R'den böl kardeşim. R eşit 2 kök 3 yine aynı yere geldik. İçeri at kök 12. Yaklaşık olarak R'miz kaçmış? 3 küsur bir şeymiş. Yarıçap 3 küsürsa geçebilecek en büyük küre artık odur. Ben yarıçapı 4 olanı geçirmeye çalışıyordum. Fark ettiniz mi? Yarıçapı 4 demişti. O zaman doğru cevabımız yalnız 1 geçebilecek, diğerleri o tel örgünün içinden geçemeyecektir. Peki cevabımız yalnız 1 dedik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.